Azerbaycan uçağı neden düştü? Yolcu uçağı yere çakıldı. Azerbaycan Hava Yolları'na ait yolcu uçağı Bakü'den Çeçenistan'ın başkenti Grozni'ye gidiyordu. İlk önce uçağın rotasının sis nedeniyle değiştirildiği belirtildi. altmış ikisi yolcu, beşi mürettebat olmak üzere toplam altmış yedi kişiyi taşıyan uçağın rotasını Hazar Denizi üzerinden Kazakistan'ın Aktau kentine çevirdiği aktarıldı. Kısa süre sonra da hızla süzülen uçak Aktau kenti yakınlarında düştü. Enkazdan alevler yükseldi. İniş desteği istenmesinden dolayı bölgeye hızlı bir şekilde ekipler gönderildi.
Бля, самолеттің басы жоқ.
yirmi sekiz kişinin kurtarıldığı, otuz sekiz kişinin de hayatını kaybettiği bildirildi.
Тек көті қалған, міне, көті. Тірілер бар, тірі адамдар.
Uçak içinden çekilen görüntüler yaşanan paniği gözler önüne serdi. Hayatta kalanların uçağın arka kısmından olması ise yine ön plana çıktı. En dikkat çeken nokta ise enkazda ortaya çıktı. Uçak gövdesinde şarapnel delikleri göze çarptı. Havayolları kuş sürüsüne çarpma sonucu acil iniş yaptıklarını duyursa da enkazdaki delikler soru işaretleri uyandırdı. Bir diğer önemli noktada Ukrayna'nın Grozni'yi hedef alan saldırılarının arttığı dönemde kazanın yaşanması oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Rusya ziyareti yarıda keserek Bakü'ye döndü. İlk yaptığı açıklamada kazanın nedenleri tarafımızca bilinmiyor, farklı versiyonları var, konunun iyice araştırılması lazım ifadelerini kullandı. Azerbaycan Hava Yolları Azal da kaza sonrası Bakü-Grozni ve Bakü-Mahaçkale uçak seferlerini askıya aldı.
Еба, кетті ал.
Hemen her uçak kazasında olduğu gibi Aktau'da yaşanan kazanın ardında da bir sürü soru işareti ortaya çıkarken çoğunun yanıtını yine zaman gösterecek.
Тездет, тездет, тездет.